Evet, yeni videodan herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber e, ilk defa ağaçtaki top tier kastığım jetle beraber. Jet ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi F on beş. F on beşe ulaştık sonunda. Kasa kasa biraz da altın takviyesiyle beraber en sonunda F on beşe ulaştık. F on altı ağacını mı kasayım diyordum. F on beş ağacını mı kasayım diyordum. F on beş mi F on altı ağacını mı kasayım derken biraz kararsız kalmıştım arkadaşlar. O yüzden F on altı A'nın bombardıman özellikleri dışında avcı özellikleri beni çok tatmin etmediği için daha avcı özellikli bir jet istediğimden dolayı F on beşe ben karar verdim. Evet, biraz fazla yakıt tüketiyor. Ee, yakıt konusundan minimum yüzde yirmi bir, yüzde yirmi dört civarında, e, yakıt koymanızda fayda var bu uçağa. Aksi takdirde, e, yani yolda kalırsınız. Hatta yüzde yirminin altında yakıt koyarsanız savaşa başlamadan bile yakıtınız yolda bitebilir, yani düşebilirsiniz. O yüzden o konuları çok fazla uzatmayacağım. Sadece aklınızda bulunsun. Uçağı ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Üs imha edecekseniz üs imha edecek şekilde yanıcı bombalarla donatın. Ee, iki tane radar füzesi ne olur ne olmaz. Bir tane de dokuz M veya dokuz L füzesi takın. Yeter. Uçağı çok ağırlaştırmanıza gerek yok. Bu uçakla çok rahat iki tane, üç tane, dört tane üs imhası alabilirsiniz eğer, e, rakipler öldükten sonra rakipler öldükten sonra meydanı boş bulursanız yeterince gerçekten çok keyifli bir uçak. İlk başta biraz zorlandım açıkçası oynarken ama ondan sonra güzel işler çıkartmaya başladık. Uçağa alıştım, manevra yeteneklerine alışmaya başladım. Burada F on beş paçayı kurtarmıştı. F on dörde salladık bir tane. Uçağın en güzel özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, yani benim inanılmaz sevdiğim <laughs> özelliklerden, işimize çok yarayacak özelliklerden biri. Bakın şu an dokuz L füzesine geçtim. İkinci füzeyi de yolladım, ne olur ne olmaz, ama F on dört zaten ilk füzeyi yedi. F, e, bu arada ısı güdümlü dokuz L, dokuz M füzelerini yollarken rakibin biraz yukarısına çıkıp yollamanızda fayda var arkadaşlar. Uçakta yüz yirmişer tane flare ve şef bulunmakta. Yani yüz yirmi tane flare ve şef olduğundan dolayı gerçekten on beş tane rakibin arasına <laughs> gönül rahatlığıyla dalabilirsiniz. Hani çok da şey yapmayın, yine temkinli dalın. Aşağıdan gidin, yüksekten dalmayın ama, e, bu konuda gerçekten sizin yüzünüzü kara çıkarmayacak, savunması güçlü füzelere karşı, e, bir uçak. F on beşi gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi bir tane uçak düşürdük gerçekçi maçlarda. E, yavaşlıyoruz. Hemen üsse hızlı bir şekilde buradan gönderdik gördüğünüz gibi.
Üssü de imha etmeye yönelik bomba. İki tane size dipnot söyleyeceğim bu uçakla ilgili. Çok önemli özellikle arkadaşlar. Bir tanesi gördüğünüz gibi hava frenini çalıştırdı mı uçak inanılmaz güzel manevra kabiliyeti var. İnanılmaz hızlı dönüyor. Ee, gerçekten ve bunda komutan yeteneklerini fullemenizin de büyük faydası var. Şu an üssü imha ettik. İkinci söyleyeceğim özellik, bu uçakla ilgili ikinci söyleyeceğim özellik arkadaşlar. Bakın meydanı boş buldum. Fazladan fazladan sallıyorum flare ve şefleri. Bu uçak hakkında size ikinci önemli söylemem gereken özellik, e, üsleri imha ederken arkadaşlar yakarak üsleri imha ederseniz daha fazla, bak kifre yapıştırdık burada dokuz L füzesini. <clears throat> Ve böylelikle ikinci killimizi aldık. Şu an ciddi hasar aldı. Henüz düşmedi ama birazdan salacak kendini aşağıya ve düşecek. Evet, şu an ikinci kill yazdı aşağıda. Üs imha ederken ki en dikkat etmeniz gereken şeyler, evet on tane on iki tane yangın bombası alıyor. Bu yangın bombalarıyla birlikte üsleri tek seferde imha edebilirsiniz. Ama tek seferde imha ettiğiniz zaman size sıfır nokta sıfır sıfır iki, e, üs imha puanı yazıyor. Eğer yakarak imha ederseniz sıfır nokta sıfır kırk altı puan yazıyor. Daha çok üs puanı kazanmış ve daha çok X P kazanmış oluyorsunuz. Bu önemli bir dip-, dipnot arkadaşlar. Şu an benim yakıtım bitti ama maç da bitti. Maçı kazandığımızdan dolayı şu an stabil gidiyor uçak. Bu söylediğim dipnotları kesinlikle unutmayın. Bunlar çok önemli. Ee, bir üs imhası için iki yangın bombası yetiyor arkadaşlar. üç tane attığınız takdirde üssü komple imha ediyorsunuz ve bu sefer az X P kazanıyorsunuz. Ama iki tane yangın bombası atıp ufak ufak yakarak üssü yavaş yavaş imha ederseniz daha yüksek skor kazanırsınız üs imhası konusunda. Şimdi biraz sonra iki tane daha çok güzel maç paylaşacağım. F on beş ile ilgili söyleyeceklerim bitmedi. Güzel bir maç çıkarttık. Güzel bir galibiyet oldu. Şimdi sıradaki maça geçiyoruz. Arkadaşlar videoda Su otuz üçün teknik özelliklerini videonun sonunda anlatacağım size. Gerçekten güzel de hızlanabilen bir uçak. Eğer uçağı çok doldurmazsanız yakıt durumunda dediğim gibi yüzde yirmi bir az kalır. yüzde yirmi bir koyacaksanız uçağı hafif tutmanız lazım. Bombalama yapmamanız lazım. Sadece avcı özellikleriyle devam etmeniz lazım. yüzde yirmi dört yakıt doldurursanız da, e, dediğim gibi bin dört yüz kilometre hızları görüyorsunuz. Ama bin beş yüzleri de görüyorsunuz aslında. Fakat uçağı ağırlaştırmamanız lazım. Uçağı ağırlaştırmadığınız takdirde sadece avcı füzelerle oynayacaksanız bin beş yüz kilometre hızları da savaş içerisinde görebiliyorsunuz. Ki, e, bin dört yüzler de aşağı yukarı üst bombalamaya hızlı bir şekilde gidebilmek için yeterli hızlar olduğunu düşünüyorum.
Yani bin üç yüz doksan, bin dört yüz. Şu an zaten mesela bin üç yüz yetmiş beşte falan gidiyoruz. Şu an çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Birincilikle bitirdiğimiz keyifli bir maç oldu. İki tane üs imhamız var. Üç tane de killimiz var. Gerçekçi maçlardayız. Sizlere böyle güzel görseller sunabilmek için arkadaşlar böyle sinematik kamera açıları da size eklemeye çalışıyorum. Yani videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Böyle film tadında Top Gun izliyormuş gibi videolar çekmeye çalışıyorum size. Şu an maçın başındayız. Yerden gidiyoruz. Yerden gitmeye dikkat edin arkadaşlar. Yerden gidebilmek gerçekten önemli. Manevra yeteneği gerçekten güçlü bir uçak. Donanımlarını, komutan yeteneklerini, özel yükseltmelerini fulllediğiniz takdirde ki ben şu an, e, komutan yeteneklerini fullledim. Üstüne bir de bunların biliyorsunuz bir milyon kredi, bir milyon yüz bin kredi vererek özel yükseltmelerini takıyorsunuz. Ben o özel yükseltmelerini de taktım, upgrade ettim. Şu an uçağın mesela G kuvveti, G'ye dayanıklılığı, e, kontrol kaybetmeme, işte manevra özellikleri üst seviyeye yükseldi. Bunların da kaymağını ufak ufak kendi biraz da bilek yeteneğimizle beraber yedik arkadaşlar. <clears throat> Bu sırada F on beşleri, e, düşüren çok fazla insan oluyor kendi takım arkadaşlarınızdan. Bu dün mesela bir tane arkadaşı düşürdüm ben, yanlışlıkla <laughs> makinalı tüfeği deniyordum. Bu sefer ben düşürdüm. Bir de benim klanımdan bir adammış. E, ondan da özür diliyorum eğer bu maçı izlerse. Şimdi F on beşte öncelikle uzak taraftan düşmanın arkasına sızdık. Ha- Şanslı bir şekilde düşman bu taraftan bize doğru gelmedi. Düşman gelmediği için de meydanı biraz boş bulduk açıkçası. Arkamdan bir füze geldiğini gördüm. Şurada bir tane yakınımda üs olduğunu ve Su yirmi yedinin o üssü imha etmediğini gördüm. Hemen hızlı bir şekilde yavaşlayıp bombaları bıraktık. Gördüğünüz gibi çok inanılmaz aşağı ve yukarı kalkış manevra yeteneği var uçağın. Yani üssü resmen dibini böyle ekmeği bana bana dibini sıyırarak üssü imha ettik, yani yaladık geçtik adeta. O yüzden uçağın manevra yetenekleri iniş ve kalkışta çok iyi. Ama, e, oyunda biliyorsunuz çok saçma sapan füzeler var. Bu Magic füzeleri var, Matra füzeleri var. Fransızların saçma sapan füzeleri var. Onlardan kurtulmak için düz arazilerde altınızda hangi uçak olursa olsun yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. O yüzden o füzeler tarafından düşürüldüğünüzde çok üzülmeyin. Benden size bir abi tavsiyesi. Evet, şu anda karşıdan bir tane F on beş gördük. Bir yandan flare ve şaftlarımızı yine bol bol kullanıyoruz. Burada dokuz M füzesini F on beşe gönderdik. O da orada bir kobra mobra yapacağım derken kobrayı gördü, aldı eline kobrayı. İkinci kile ulaştık, birazdan yazacak aşağıda.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada üst bombalama yerine bir tane J A S otuz dokuz gördüm. J A S otuz dokuza da burada gönderdik. Radar füzesi yollamıştık yanılmıyorsam. Onu da vurduk burada güzel bir şekilde. Kritik, kritik. Şu anda ikisi de kritikte. Killer henüz yazmadı. Evet, bir tanesi yazdı şu anda aşağıya. Öteki yanılmıyorsam asist olmuştu. F on beşe vurduğumuz kill. Aa, burada MiG yirmi dokuzu da tamamladık. Zaten vurmuşlardı. Bizim füzeler de geri kalanını tamamladı ve üçüncü kill yazdı. F on beşi vurduk ama o bize kill olarak değil de asist olarak yazdı. İlginç bir şekilde. Şimdi burada bir tane daha üst bombalamaya gidiyoruz. Bakın hava frenini çalıştırdık. Hop, yangın bombasını bıraktık. Ve güzel bir şekilde üs imha ederek ikinci üssümüzü, zaten tek bir tane bombamız kalmıştı. Onunla imha ederek görevi tamamladık. Şu an üç tane killimiz var. sıfır nokta sıfır elli altıda şu anda üs yanmaya devam ediyor. sıfır nokta altmış oldu yan, e, üs puanımız, şey, yakma puanımız. Bu sırada yakıt bitti yine. Yani yakıtı ben yüzde yirmi dörtte tutuyorum. Ya maç bittiğinde havada süzülürken maç bitiyor. Ya da, e, yani yüzde yirmi sekizler yüzde otuzlara yükseltmeye gerek yok. Yani bu yeterli bir süre maç içerisinde. Ya üste dönebilecek yakıtı sağlıyor size ya da havada süzülürken zaten o sırada maç bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, yeni maçtan herkese merhaba. Bu maçı da yanılmıyorsam ikinci olarak tamamlamıştık. Biraz önceki izlediğiniz maçı da birinci olarak tamamladık. Biraz burnum tıkalı arkadaşlar, o yüzden yani kusura bakmayın, artık kış mevsimi, grip olduk, bilmem ne olduk. Ee, bu arada işten de ayrıldık. <clears throat> MediaMarkt pek hayırlı bir yer değilmiş. Onu öğrenmiş olduk. Ee, işletim sistemi falan, personele karşı davranışları, personeline yapılan muameleler yani çok hoş değil açıkçası. O yüzden para kazanması da, e, çok kolay bir yer değil. İnsanlara resmen hayal satıyorlar. Hayallerle insanları gaza getirip, e, kendileri zengin olurken milleti de asgari ücret veya yirmi beş bin lira, otuz bin lirayı bulmuyor yani maaşlar. Yani primlerini tutturamazsınız. Bütün ay boyunca eşek gibi çalışıyorsunuz ve sadece asgari ücret alıyorsunuz. O yüzden yani anlaşamadık. Onlar benden önce davrandı. İşi bırakmak zorunda kaldık arkadaşlar. Çıkardılar bizi. Ya biraz erken oldu. Bir on beş yirmi gün daha çalışsaydım belki biraz daha, e, farklı olabilirdi her şey. Ama onlar da istemedi, ben de istemedim. Çok sorun değil. Neyse, konumuza dönelim.
Bilgisayar firmalarında maalesef arkadaşlar bu tarz şeyler olabiliyor. Biraz da bunu anlatmak istedim size. Bu da yine, e, yani ilginç şeyler oluyor. Yani insanlar resmen size zorla sigorta sattırmaya, kişisel kullanıcı hatalarını karşılayan sigorta sattırmaya zorluyorlar. Bununla ilgili bir kota uyguluyorlar. Neyse, şurada bir tane üst bomba alacağız şimdi. Şansımıza da düşman uçakları yine benim tarafımdan gelmedi. Bakın manevrayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hava frenini kullandığınız anda ne kadar çabuk kısa mesafelerde dikine dalıp dikine yere çakılmadan kurtulabildiğiniz çok güzel manevralar yapabiliyorsunuz. Şu an üssü bombaladık ama üssü bombalarken bu sefer bütün bombaları yanlışlıkla tek seferde boşalttığım için az kastık. Yani üssü imha ettik ama üs yakma puanı az kazandığımız için az X P alacağız maç sonunda. Vatan Bilgisayar'ı tebrik ediyorum. Yani gerçekten çalışma şartları, e, çok farklı olmasa da en azından çalışan personeline, bakın burada dokuz M füzesi yolladım arkadaşa. Eurofighter birazdan füze yapışacak onun ensesine. <clears throat> En azından o tarz firmalar hakkını biraz daha fazla veriyorlar. Bakın manevra yeteneği görüyor musunuz? Ne kadar hızlı bir şekilde döndürdü uçağı. Buradan dokuz M füzesini yolladım ve güzel bir şekilde çok büyük bir hasar almadan, e, makinalı tüfeğin ufak verdiği bir hasarla beraber Eurofighter'ı aldık. Yani burada manevra yeteneği çok harika bir şekilde ön plana çıktı F on beşin. Tekrar buradan bir Rafale geliyordu. Rafale'yi de buradan aynı şekilde dokuz M füzesine ve tekrar tekrar iki füzeyi yolladık. Rafale'yi de buradan aldık. Yani aldığımız iki uçak, biri Rafale. Büyük ihtimalle şu füzeyi yemeseydik öteki Rafale'yi de bizim radar füzemiz alacaktı. Yani ben konuşurken şu arkadaşı izleyelim bari. Ee, yani demek istediğim şu arkadaşlar. Eğer o füzeyi üç saniye sonra falan yemiş olsaydık o Rafale'yi de büyük ihtimalle almıştık. Vurduğumuz uçaklar Euro Typhoon ve Rafale. Yani bunlar güçlü uçaklar. Manevra yetenekleri güçlü uçaklar. Ama F on beşin de gerçekten doğru kullandığınız takdirde manevra yeteneği, dönüş süresi, hava frenini doğru kullandığınız takdirde, rakibi doğru yere sürdüğünüz takdirde manevra olarak, e, çok büyük eksikliğini çekmezsiniz. Sadece füze kalitesinde onlardan daha düşüksünüz. Onların füzeleri daha yüksek G çektiği için daha yüksek manevra kabiliyetinde olan füzeler.
Bak bu arkadaş da çok iyi hatırlıyorum. Oyunun sonu geldi. F on altıya burada bütün füzelerini boşalttı. Son rakip oyuncu F on altı. Adam ne olur ne olmaz diye bütün yüz yirmi A füzeleri kullanıyor bu arada bu F on beş. Bizimkinin bir üst versiyonu. sekiz tane füzenin hepsini birden yolladı. Zaten bir tanesini yedi. Maçı da kazandık. İkinci olduk. Güzel, keyifli bir maçtı arkadaşlar bu da. Aynı şekilde F on beş ile birlikte oynadığımız. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoya yorum atarsanız, like atarsanız çok sevinirim. F on beş ile ilgili teknik incelemeye de şimdi devam ediyoruz. F on beşin teknik özelliklerine gelecek olursak şöyle söyleyeyim size. Ağaçta, önce ağaçtan bir göstereyim size. Hemen kısa sürede çok kafanızı ütülemeden anlatacağım. On, ağaçtaki on üç B R'daki bir jet. Kendisi avcı uçağı olarak geçiyor. Avcı sınıfında F on altı da aynı şekilde. Fakat F on altıyı videonun başında söylediğim gibi füze özelliklerini, buradaki füze özelliklerini beğenmediğimden dolayı ve on üç B R'da bir uçak almak istediğimden dolayı F on beşi kasmayı tercih ettim. Önce burayı fullleyeceğim. Ondan sonra F on altıyı fullleyeceğiz arkadaşlar. Teknik özelliklerine gelecek olursak F on beşin şurada gördüğünüz gibi teknik ağaçtaki Amerikan ağacındaki en hızlı uçak arkadaşlar bu. Yani boş hali olsun, dolu hali olsun fark etmiyor. F on beş E var. Şu bo-, daha taarruz uçağı, ikisi de F on beş olmasına rağmen bizimki avcı, burası taarruz uçağı segmentinde, burası taarruz uçağı segmentinde geçiyor. Ondan dolayı da, e, F on beşe bir tık hızlı, ikinci en hızlı uçakta yine başka bir F on beşe arkadaşlar demişler. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi biziz demiş adamlar. Bakın şöyle bir ufak bir kamuflaj yaptım. Böyle ufak bir kamuflaj yaptım arkadaşlar. Etiketler falan filan. Şimdi uçağın önce modifikasyonları size göstereyim. Şunları fullledim. Şu an sadece bir toplar kaldı. Bir de, e, M K seksen dört bombaları, bir de güdümlü füzeler kaldı. Bunlar çok önemli zaten hava savaşlarında. Gördüğünüz gibi uçağın bütün ayarları açık. Donanımlar bu şekilde. Modifikasyonlarda füze sistemine gelecek olursak, füze sistemleri şu şekilde arkadaşlar. Ben bu hazırladığım slotlar, bunlar üst imha slotu benim için. E, bu kadar yeter. Şuralara ekstradan dokuz M füzesi takabilirsiniz. Uçağı ağırlaştırmamak için takmadım. Çok ağır füzeler değiller. Tanesi seksen beş kilo ama, e, iki tane taktığınız zaman yüz yetmiş kilo yapıyor. Gerek yok. Bunlar işimi gördü. Daha da uçağı hafifleştirmek istediğin zaman şu slot tek üst imhası ve avcı kategorisine gittiğin zaman bunu kullanıyorum. Arcade modlarda da şu slotu kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu da kullanılabilir. Ama arcade modlarda daha çok böyle tankları falan bombalamak için, böyle üst bombalamaktan ziyade daha keyif aldığım için arcade modlarda kullandığım slot bu. Uçak üç tane iki bin librelik bomba da taşıyabiliyor. Bunları da takabilirsiniz. Aslında daha fazlasını taşıma kapasitesi olan bir uçak ama üç tane koymak için şey yapmışlar. Gördüğünüz gibi üç tane üs imhası değil, burada beş tane üs imhası yapabiliyorsunuz bu kadar bombayla. Çünkü burada üç, altı, dokuz tane bomba var. Burada üç, altı, dokuz tane bomba var arkadaşlar. Bir üs için iki imha yetiyor. Yani dört buçuk üs, yani dört tane üs rahatlıkla alabiliyorsunuz. dört buçuk üsse de e, bu rakam ulaşabiliyor. Şöyle söyleyeyim, güdümlü füzeler var. İşte tank gerçekçi savaşlarda oynadığınızda sizin en çok işinize yarayacak olaylardan biri ve hayvan gibi vuruyor. Yani öyle böyle değil. Gerçekten çok ağır bunlar güdümlü füzeler. Tanesi e, bir tonluk füzeler yani. E, <clears throat> Onun dışında çok fazla bir bomba seçeneği yok. Ben genelde sinek ay sürtünmeli kuyruk yüzgeçli bombaları tercih ediyorum. Ben genelde bu paraşütlü bombaları kullanıyorum arkadaşlar. Bana daha keyifli geliyor. Onun dışında buraya ekstra yakıt tankı koyabiliyorsunuz ama yani yakıt tankının bir tanesi boş ağırlığa dört yüz kilo ekliyor. O yüzden gerek duymuyorum. Yani takılabilir mi? Tabii ki takılabilir ama yani boş ağırlığı dört yüz kilo gerek yok yani bence. O yüzden hiç ellemiyorum. Takabildiğimiz füzeler dokuz L füzesi, dokuz M füzesi. dokuz M füzesi dokuz L'ye göre daha sessiz, sakin, rakibi uyandırmadan arkadan, e, gönderebileceğiniz, önden gönderebileceğiniz hiç fark etmez ama yakın mesafelerden iki kilometre, üç kilometre, bilemedin dört kilometreden, e, rakibe göndereceğiniz füzeler bunlar. Tabii ki mesafesi yedi sekiz kilometrelerden de atabilirsiniz ama rakip de sonuçta eli armut toplamıyor. O da sürekli gittiğinden dolayı, e, vurması zor olabiliyor. Ondan dolayı benim size tavsiyem yakın mesafe üç dört kilometre, iki buçuk kilometre bu mesafelerden bu füzeleri kullanmanız. otuz G çeken güzel füzeler. dokuz L ile arasında hiçbir teknik farklılık yok. Hızları, mesafeleri, çektikleri G kuvveti her şey aynı. Burada da A I M yedi yedi F'in bir üst versiyonu olan A I M yedi M füzeleri var. Bunlar da yine güzel füzeler. Uzaktan kitlenme yapabiliyor musunuz? Çok da yapamıyorsunuz açıkçası. Yani yirmi kilometrelerden falan atarsınız ama, e, vurur vurmaz onun garantisini kimse veremez. yüz yirmi A füzeleri zaten biliyorsunuz bu uçağın üst versiyonundaki füzeler. E, yüz yirmi A'lara geçtiğiniz zaman şöyle bir derin oh çekiyorsunuz çünkü onlar at unut füzeler. Bunlar at unut füze değil. At unut füze olmadığı için yine, e, düşman uçağını indirene kadar radarı herhangi başka bir yere kilitleyemiyorsunuz. Başka bir bombaya geçemiyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani radarınız sürekli düşman üstüne kilitli kalmak zorunda. Düşmanı vurana kadar. Keşke otuz C çekebilme özelliği olsaydı en azından yedi F füzeye göre. Ee, yani otuz C çekse güzel oldu ama yirmi beş C çekmesi bazen çok saçma sapan durumlarda rakibi vuramamasına sebep oluyor. Yeterli manevra kabiliyeti bazen sağlayamayabiliyor füze olarak. Ama iyi kötü izlediğiniz maçlarda da gördünüz zaten işimizi görüyor. Kaç tane maçta birinci olduk, ikinci olduk. Kötü maçlar çıkartmadık yani.
Keyifli bir uçak. Tank savaşlarında, klan savaşlarında da gerçekten oynayabileceğiniz güzel bir uçak. Ve size şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şurada F on altının dönüş süresi yirmi bir saniye diyor. Bu upgrade'ler takıldıktan sonra belki on dokuz saniyelere falan düşebilir. Şu an benim uçak bu şekilde yüklü vaziyette. Dönüş süremiz yirmi bir buçuk saniye arkadaşlar. Mükemmel bir dönüş süresi var arkadaşlar. yirmi buçuk saniye. Yani F dört testler yaklaşık yirmi sekiz otuz saniyelerde dönüyor. Ee, bu dönüş süresi. Bunun ise yirmi buçuk saniye. Hava freni çalıştırdığınız takdirde çok daha hızlı bir seviyeye ulaşıyorsunuz. Birçok uçakla kapışabilecek seviyeye geliyorsunuz. Ha bunun karşılığı şöyle bir şey söyleyeyim size. Rusya'da Su otuz üç var mesela. Bunun karşılığı olarak on üç bir yerde. Ee, Su otuz üçün şöyle bir avantajı var. Radarı Su otuz üçün daha iyi. Ee, T V S modu var. T V S modu olduğu için otuz kilometreden otuz beş kilometreden düşmanları vurabilirsiniz. kırk kilometreden de vurabilirsiniz. Biraz zor ama sonuçta adam kaçıyor ediyor falan. Yani çok yukarıda, yüksekte olmanız gerekiyor. Ama sonuç olarak yirmi yirmi beş kilometrelerden otuz kilometrelerden ben birçok yere düşman vurdum. Ee, ondan dolayı Su otuz üçün böyle bir avantajı var. Havada birebir kapışırsanız, e, F on beşi alır. Yani o konuda bir şüpheniz olmasın. Çünkü F on beş sizi göremez ama siz F on beşi fazladan on kilometre, on beş kilometre geriden görüp füze ateşleyebilirsiniz. Su otuz üçün böyle bir avantajı var ama Su otuz üç ağaç uçağı değil arkadaşlar. Öyle de bir karşılaştırma yapmak istedim. Ben çok sevdim. Kastıma hiç pişman olmadım. İnşallah ileriki yayınlarda da beraber izleyeceğimiz çok güzel bir keyifli anlar yaşayacağımız, e, uçak oldu. Bakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki yayında, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.